Ediyorum. Zaten biz yeri geldiğinde de çocuklarımıza ya da kulübümüze ya da yöneticilerimize hareket eden adamları bir bir buluyoruz, evlerinde buluyoruz. Onlarla görüşüyoruz. Ama bizim tek olarak yönetim yani belki başkaları farklı anlatabilir piyasada. Başka şeyler futbolcularımız hakkında söyleyebilirler. İşte şu paraydı, bu paraydı, şu şunu aldıydı, bu bunu aldıydı gibi düşüncelere girebilirler. Bizim hiçbir kardeşimiz, teknik heyetimiz, futbolcularımız, yönetimimiz parayla ilgili sıkıntıları yoktur. Böyle bir tasarrufları yoktur. Herkes gönlünü ortaya koyarak futbolunu oynuyor ve çok şükür Yaradan Mevla'ya da inancımız sonuca da başarı geliyor. Dolayısıyla siz taraftar kardeşlerimizden bir kez daha rica ediyorum. Maç sonlarında, maç bitişlerinde sahaya atılan malzemelerden futbolcu kardeşlerimizin işte performansı düşük olduğunda onu face'lerde yargılayarak, kötü sözler söyleyerek futboldan düşmesini engellemek takıma, futbolcu kardeşlerimize ihanettir. Biz bir aileyiz. Ailede küçük çocuk da hata yapabilir, baba da hata yapabilir, kardeş de hata yapabilir. Biz aileyiz, kol kırılır, yen içinde kalır. Ailemizin dışına çıkacak hiçbir olaya, hiçbir şeye karışmamak lazım. Ben bir kez daha söylüyorum. Biz teknik heyetimiz, futbolcularımız, herkesin yönetim olarak bizim için malzemeci, masör Ertan da bir, hocamız da bir, kaptanımız da bir. Biz hepsi bizim ailemizin bir ferdi. Birinin burnu kanasa hepimizin yüreği sızlaması lazım. Ben de taraftar gruplarının da öyle düşündüğüne canı gönülden inanıyorum. Bu takıma, bu insanlara ve bu şehre ihanet ediyorlar. Bakın geldiğimiz noktada 3 senede nereden nereye geldik? 3 sene önce işte bir nereden aldığımız kulüp nereye geldi? Bakın herkes Kırıkkale Spor'da futbol oynamak istiyor.
İlgilenmez. Orada göstermiş olduğunuz tezahüratla, iyi izlenimlerle belediye başkanımız bile heyecanlanmaya başladı. Ha şunu da şurada açık yüreklilikle söyleyeyim. 6 aydır bu takıma Kırıkkale'den en çok desteği veren, bize her zaman yanımızda olan hem maddi hem manevi bu şehrin belediye başkanıdır. Bunun daha fazlasını hak ediyor. Bundan sonra geleceği her maçta inşallah bu şekilde devam edersiniz. Bölge milletvekillerimiz gelecek, diğer siyasi partiler, şehrin bürokratları gelecek. Hepinizden ricam bu şehrin değerlerine sahip çıkıp bu birliği, beraberliği bu tüm şehre yaymak sizlerin elinde olan şeyler. Oraya gelen herkesi onur edin. Herkes bu takıma sahip çıksın. Hocamızın da dediği gibi, başkanımızın da dediği gibi bu takım buralara layık değil, çok üstlüklere layık. İnşallah bu da bize nasip olur yeniden.
Değerli arkadaşlar, yeneceğiz. İnşallah her maçı yeneceğiz. Berabere de kalacağız, yenileceğiz de. Benim taraftarlardan ricam inşallah hiç yenilmeyeceğiz de. Yenildiğimiz bir maçta bu aslanları çağırıp sonuna kadar alkışlamanızı istiyorum.
Kaptan Uğur abime sormak istiyorum. Uğur abi, taraftarlardan abi destek haricinde istediğiniz
Desteklediniz. 90 dakika harbiden hissettirdiniz yani onu sahaya. Biz de maçın son dakikasına kadar hani gol atacağımıza inanıyorduk. Öyle de bastırıyorduk. Maç kazanmak için zaten her türlü sahanın içinde yapılabilecek her şeyi yaptık. Dışarıdan itici bir güç oldunuz bu maçta. Çok hissettirdiniz. Her maç böyle olmasını istiyoruz. 90 dakika skor ne olursa olsun hakemin bitiş düdüğüne kadar yani eleştirileri falan bir kenara bırakıp tam destek istiyoruz. Böyle olursa zaten maçtan sonra futbolcu kendini bilir. İyi ya da kötü oynadığını o kendi vicdanında yargılar zaten kendini. Yani futbolcu maç kaybettiğinde zaten en çok üzülen kendisidir. Biz taraftardan geçen hafta Çankırı maçında olduğu gibi bizi 90 dakika 90 artı kaç oynanıyorsa itici güç olarak arkamızda durmanızı istiyoruz. Bunun dışında zaten taraftarın hani ekstra yapacağı bir şey yok. Bizim size orada ihtiyacımız var. Bize orada bütün takıma orada sahip çıkın. Tek istediğimiz bu sizden.
Size. Burada üç taraftar grubunun liderleri de var. Abi bugün çok güzel bir atmosfer yakaladık. Çankırı Gençlik Spor Belediye'nin aldığımız galibiyet bizi yani şehir olarak da çok büyük bir kitlesel oluşuma sebep oldu. Burada da birlik beraberlik çevresinde işte bunu altında maç öncesinde de zaten 3 taraftar grubu toplanıp burada siz de vardınız. Bunun birliktelik devamını getireceğini söylemiştik. Biz buna inandık. Şampiyon da olacağız. İnşallah takım da çok iyi havaya denk geldi. İşte bugün de böyle bir güzel bir sürpriz yaptık. İşte kulüp başkanımızı davet ettik. Mürsel Hoca beyefendiyi davet ettik. Erdal başkanımızı, Deniz kardeşimizi, Muhafızlar Taraftar Grubu liderini. Abi işte böyle Kayseri yol maçı bu hafta. Kayseri yol maçı öncesi böyle bir güzel bir planlama yaptık. İnşallah bunların da onlara moral olur futbolcu kardeşlerimize. Biz şehir olarak kenetlendik. Zaten Facebook üzerinden adminlerimize gereken paylaşımları sürekli yapıyor. İnşallah bunun devamını getiririz. Üç taraf değiliz. Bir maç eksiğimiz var abi. Haftaya kazan bay geçiyor. Biz abi oynayacağız. Bir maç eksiğimiz bulunuyor. İnşallah alıp lider olacağız abi.
Bu arada hocamızın da bugün de doğum günü.
Özlenen tablo gelecek. Evet, ona da sürpriz.
Güzel bir jest oldu.
Aynen, ona da sürpriz yaptık abi. Yaş pastasını hazırladık. Ona da işte büyük bir sürpriz oldu. Bu zamana kadar böyle bir şey yaşamadığını söyledi. İlk defa işte bu Daltona Taraftarı grubunun yaptığı öncelikli oldu. Biz ona çok yani güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum.
İnşallah bunun da devamı gelir abi ya.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bu organizatörü yaptığı için Daltonlar grubuna ve Başkan Eray kardeşimize teşekkür ederim. Futbolcu kardeşlerim, yönetim, Kırıkkale Spor Yönetimi ve Muhafızlar Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Reis'e de teşekkür ederim. İnşallah bunun devamı gelir. Şampiyonluk kutlamalar da 3 dernek bir olup inşallah Cumhuriyet Meydanı'nda yaparız. Bu organizatörler her hafta birimiz yaparsak bu takımda zaten futbolcu da motive olur, yönetim de motive olur, şehirde birleşir motive olur. İnşallah bunu sezon sonunda hep beraber yapıp şampiyonluğa, 3. lige ulaşırız.
Başkanım diyorsunuz ki bu daha başlangıç.
İnşallah başlangıç belli olmaz. Öbür haftalar biz yaparız 71'ler. Daha öbür hafta muhafız kardeşlerim Deniz Reis yapar.
Evet, bekliyoruz abi. Bekliyoruz.
İnşallah bunun sonunda gelir, devamı da gelir.
Organizasyonlarda bulunmak insanı son derece mutlu ediyor. Yani çok güzel. Kırıkkale'mizin 3 tane güzide taraftar grubu var. Daltonlar taraftar grubu 71'li gençler. Bu organizasyonda yine Daltonlar grubunun misafiriydik. Bundan sonrakinde de onlar bizim misafirimiz olacak inşallah. Yani şampiyonluğa kenetlenmiş vaziyetteyiz. İnşallah yani son 30 yılın en iyi başlangıcını yaptı Kırıkkale Spor'umuz. 7 maçta 6 galibiyet alarak gerçekten. Ya biz inandık artık, yani geçmiş olan her şeyi unuttuk. Şu anda tek hedefimiz şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerlemek. Bunda da 3 taraftar grubumuz ortak hareket ederek bunun üstesinden gelecektir. Tribünde biz itici güç olacağız. Sahada futbolcularımız itici güç olacak. Bu bir ekip işi, ekip ruhu. Ya devam edeceğiz bu şekilde.
Çankırı maçının son dakika gelen gol farklı bir sevinç yarattı.
Evet. Ya Çankırı maçı stresli bir maçtı. Hem yani gerilimin yüksek olduğu, saha içinde de atmosferin yüksek olduğu bir maçtı.
Kaleci günündeydi ya.
Ya hem rakip kalecileri biz de çok iyiydik. Ya bunu da sonunda yani 90. dakikada olsa 85 olsa fark etmez. Aldık yani, bütün şehir yeniden birleşti.
Evet, Erdal Başkan herhalde bir konu ekleyecek.
Benim ricam Kırıkkale'nin büyük esnafları, bürokrasileri, herkes yardımcı olması lazım. Kayseri'ye Kırıkkale akın etmesi lazım. Biz şampiyonluğa koşuyoruz. Ama Kırıkkale halkı, Kırıkkale milletvekilleri, belediye başkanları, ilçeler, iller, ildeki belediye başkanımız herkes yardımcı olup Kayseri'ye akın etmemiz lazım. İnşallah Kayseri yolu yenersek zaten Kazan Spor bay oluyor. Kazanın 2 puan önüne geçiyoruz. Ondan sonra bizi kimse tutamaz. Kırıkkale Spor'u kimse tutamaz.
Kayseri'ye çıkarma mı yapacağız diyor.
Aynen öyle, çıkarma yapacağız abi.
Çıkarma yapacağız. Teşekkür.
Yardımlarını bekliyoruz abi Kırıkkale Belediyesi'nden, esnaflardan özellikle bak. Şu anda esnafların da bayağı bir katkı sağlaması gerekiyor bu saatten sonra.
İlçe belediye başkanlarından.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Siz tabii oyuncularla iç içesiniz. Oyuncularımızın bütün dertleri hep yani beraber oluyorsunuz. Manevi de olsun, maddiyat da olsun yanındasınız.
Sporcularımızın moralinden durumlar nedir? Nasıl?
Abi moraller çok iyi ya şu anda zaten. Bunu sahadan sahaya da yansıtıyorlar. İlk haftalarda oldu. Stresler, sıkıntılar oldu ama onları çok şükür atlattılar. Onlarla iletişimimiz böyle bu şekilde bu tür organizasyonlarda devam edecek zaten. Biz onları işte bunun için yaptık. Moral vermek için bir hava yakaladılar. İnşallah bu havayı da sonuna kadar götürürler de senemiz şampiyonluk olsun. İnşallah.
Sayın Valimizden biz yardım bekliyoruz. Kırıkkale'deki o kadar otobüs firmaları var. Herkesten birer tane otobüs verseler ne olacak? Kırıkkale Spor'un şampiyonluğu orası. 3. lige, profesyonel lige çıksın. Amatörlük yakışıyor mu Kırıkkale Spor'a? İlçe takımı değil, koca 200 bin nüfus il takımı. İnşallah yardımlarını bekliyoruz. İlçe belediye başkanlarının, valimizin. Zaten Kırıkkale Belediyesi yardımcı oluyor. Allah razı olsun ama bunun daha çok olmasını istiyoruz.
Daha destek.
Şimdi bizim işimiz biraz da matematik. Yani ne kadar olumlu düşünürseniz düşünün, rakiplerin de oynayacağı ve kaybedeceği, kazanacağı puanlar bizi etkiliyor. Ama biz ne diyoruz? Asıl bizim ne yaptığımız önemli. Biz hesaplarımızda 4 maçta 10 puan almayı düşünürken iyi bir hava yakaladık ve 4 maçta 12 puan aldık. Bu tabii başta futbolcu arkadaşlarım olmak üzere güzel bir görüntü oldu. Bizim daha iyi şeyler yapabileceğimize yönelik bir ışık oldu. İşte asıl şimdi işimiz şimdi başlıyor. Yani zorluk kolay gibi görünen maçlarda bunu da yapabilecek gücümüze olduğuna inanıyorum yani.
Hocam bu hafta önemli bir karşılaşma. Çankırı'yı son dakika attığımız golle taraftarlarımızı sevinç yarattık. Kırıkkale halkımız çok çok memnun bu konuda. Hocam bu hafta da önemli bir karşılaşma. Kayseri Yolspor. Neler söyleyeceksiniz?
Önemli.
Önemli bir karşılaşma.
Önemli, önemli, önemli. Çünkü şu anda görüntü olarak grubun gizli lideri gibi görünüyoruz. Kazan Spor bu hafta dinleniyor. Bu hafta dinlendiği zaman içerisinde biz bu maçı kazanırsak Kayseri'den lider dönme ihtimalimiz var. Bunu da kullanmak istiyoruz, ayağımıza gelmiş bu fırsatı. Yenersek lider olarak döneceğiz inşallah.
Hocam buradan son olarak halkımıza, Kırıkkale halkımıza özellikle mesajınız neden? Neler söylemek istersiniz?
Bize destek olmaya devam etsinler. Futbol bu. Savaşmıyoruz. Her maçı yenmek için çıkıyoruz. Ama arada sırada teklemeler istemesek de olabilir. Futbol bu. Bunu bir savaş haline sokmayalım. Bu neticede bir oyun. Desteklerinin devamını bekliyoruz.
İnşallah bu ortamları sezon sonu şampiyonlukla daha büyük coşkuyla kutlarız. Bunun için de bizim taraftar derneklerimizin işte sağ olsunlar bugün bizi misafir ettiler. Sezon sonu da Dediğim gibi inşallah ipi önde gösteririz, şampiyonluğu kazanırız. Bütün şehir olarak daha kalabalık kutlamalar yaparız. Bu birlik beraberlik zaten başarıyı getiriyor. Başarıda baktığınız zaman çok para harcamış takımlar değil, birlik beraberliğini muhafaza etmiş takımlar kazanıyor. İnşallah bu birlik beraberliğimizi sezon sonuna kadar muhafaza eder. En iyi şekilde ipi gösteririz. Takımların 7 hafta oldu bizim maçlar başlayalı. Belli bir oturma süreci oluyor her takımın. İster istemez her sene yapılan transferler, birbirini tanımayan oyuncu kitleleri. Bu zaman alıyor. Bizim takım da son 4-5 haftadır bu sinyali veriyordu ama sahaya yansıtamıyorduk. Son 3 haftada iptal olan bir maçımız vardı. Hafta arasına sıkıştı. Üst üste geldi. Yoğun bir tempoydu. Bundan en iyi şekilde ayrıldık. 3'te 3 yaparak. Tabii biz başarı geldikçe pazar günü Çankırı maçında da o tribünlerin dolu olması biz sahada oynayan futbolculara daha büyük enerji veriyor. Bir itici güç oluyor. Çankırı maçında geç gelen bir gol vardı ama biz golün geleceğini biliyorduk. Çünkü 90 dakika gerçekten hiç susmadan bizi destekleyen bir taraftar grubu vardı. Her maç böyle olmasını istiyoruz. Biz tabii ki eleştirilere de açığız. Kötü zamanlarımız da olacaktır. Ama lig uzun bir maraton. İyisiyle kötüsüyle hep beraber olmak önemli. Sezon sonu bu takımı en iyi yerde şampiyonu, en iyi bitireceğimiz şampiyonluğu bu şehre getireceğiz inşallah.
Kaptanım, bu hafta da önemli bir karşılaşma.
Evet.
Kayseri Boluspor'la beraber çıkacaksınız.
Evet.
Bu maç için taraftarlarımız diyor ki biz çıkarma yapacağız Kayseri'ye.
Evet. <laughs>
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi bizim taraftar grubu gerçekten bizim grup olsun, diğer gruplarda olsun takımı gerçekten çok üst düzeyde destekleyen bir grup. Ama bunun da diğer illerde emniyet tarafından engellenen bir şekli var. Ankara bizim buradan 70 kilometre. Oraya bile 60-70 tane seyircimize izin veriliyor. Ya bunlar kısıtlamalar tabii ki üzücü. Çünkü bizim taraftarımız her yerde bizi hiçbir yerde daha doğrusu yalnız bırakmayan bir taraftarımız var. Dışarılarda tabii ki şimdi Süper Lig maçlarını izliyoruz, Bank Asya maçlarını izliyoruz. Yani statlarda taraftar yok. Şimdi pazar günü bizim sahayı gören herkes imreniyor yani. İkinci lig olsun, Bank Asya olsun, Süper Lig'de olsun. Herkes diyor ya böyle taraftar mı olur diyor yani.
Kaptan, diyoruz ki bizim Kırıkkale Spor böyle yeri hak etmiyor.
Hak etmiyor yani. Bunun en büyük örneğini pazar günü gösterdik zaten. Şimdi şehirde de bir uyanma var, bir hareketlilik var. İnşallah daha üst ligleri hedefleyip oralara gideriz ve yeni statlar yaptırırız bu Kırıkkale'ye inşallah. Çünkü hani oynadığımız zemin falan futbola elverişli değil. Gerçekten sentetik zeminler futbolcu sağlığı için çok şey yani kötü.
Evet.
İnşallah daha güzel çim sahalarımız var. Oralarda daha büyük kitlelere hükmedebiliriz.
Bunu söyleyeceğim yani. Kırıkkale Spor taraftarı her yerde her zaman vardır yani.
Kaptan teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bilgiler verdiniz. Son olarak Kırıkkale halkımıza, Kırıkkale dışında yaşayan halkımıza neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi başarı mı arkadaşlığı getirir yoksa arkadaşlık mı başarıyı getirir diye bir söz vardır futbolda. Bizim Kırıkkale'de arkadaşlık başarıyı getiriyor. Ya ekonomik güçten daha ötürüdür arkadaşlık. Arkadaş olup bir takım olabilmek önemlidir. Biz Kırıkkale'de yani bir toplu bir kitleye arkadaş olabilirsek başarının kendiliğinden geleceğini zaten biliyoruz. Onun için de takımımıza sonuna kadar sahip çıkalım, kenetlenelim. Bu arkadaşlığımızı başarıya götürebilecek bir yolda harcayalım.
Kaptan,
Zaten ben daha önce de söylemiştim. Bizim takımımız gerçekten iyi bir takım. Gerek taraftar olarak gerek futbolcu kalitesi olarak çok iyi bir durumdayız. Sadece şunu söylüyorum. Bizim mücadelemiz gerçekten bir amaç uğruna. Hani bu takım fazlasıyla üstlükleri hak ediyor. Bu sene bence bu üstlükleri inşallah hep beraber belediye başkanından, taraftarından, futbolcusundan her şeyine kadar kazanacağız. Yani Allah nasip ederse de 3. ligde takımı çıkartacağız Allah'ın izniyle.
peki bu haftaki maç Kayseri Yolspor.
Hı hı. Zaten bizim etkili gücümüz taraftarımız zaten. Bizim için zaten bir işte Yol Spor olsun, işte Çankırı, Nevşehir bizim için şey fark etmiyor, rakip fark etmiyor. Zayıf rakip bile yani bizim için değerli bir şey. Çünkü sonuçta biz şampiyonluğu oynuyoruz. Her maçı almamız lazım. O yüzden taraftarımızı içeride de dışarıda da yensek de yenilsek de Allah nasip ederse de çoğu maçı yeneceğiz. Arkamızda görmek istiyoruz. Zaten biz bütün olduktan sonra kimse bizi yeneceğimize inanmıyorum yani.
Bir dakika.